Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta biliyorsunuz tek blok serisine ben son vermiştim biliyorsunuz, beğenmedim diye. Şimdi şöyle bir seri yapmaya karar verdim. Hileli ama hilesiz survival. Şimdi neden hileli ama hilesiz survival olduğunu şu ağacı bitirince göreceksiniz muhtemelen. Şöyle kıralım bu ağacımızı, tam kırdık. Tek hilemiz Game Rule Keep Inventory True olacak. Başka hile kullanmayacağız. Ya bunu hileli, hani hilesiz survival'da yapabilirsin. Yani neden hileli survival, hileli ama hilesiz survival yaptın? Ya öyle canım çekti yani, ne diyeyim. Öyle yapmaya karar verdim. Şu an bayağı bir de topluyoruz. 8 tane oldu. Şu an fazla ende gitmeye çalışmayacağım. Şurada şey var zaten. Taş toplayacağımız yerler var. Şurada bir tane. Ya ben ağaçların adını bilmiyorum fazla. Şöyle hop, şöyle şuraya atlayalım. Bam. Hop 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 hop. Ya benim bilgisayarımda şöyle bir sıkıntı var. Yoksa direkt Minecraft'ta mı şöyle bir sıkıntı var? Şöyle oluyor. Bazen böyle single player'da kasıyor ama normal multiplayer'da kasmıyor. Sadece bende mi bu sorun yoksa normal herkesin böyle sıkıntı var ama muhtemelen sadece bende sıkıntı var. Şöyle yapalım bunu şöyle. Belki keçi buluruz. O yüzden şunu yapalım. Keçileri kaçırmak diye bir base var biliyorsunuz. Onu yaparız belki. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi ilk taşımızı kıralım. Bu arada kasıyor ya. Şöyle hoppa. 3 tane taşımız oldu. Hemen bunlarla şöyle çubuk yapalım. Bir tane daha çubuk yapalım. Şöyle ve ilk taş kazmamızı yapmış bulunduk. Şimdi bayağı bir taş toplayacağım ben. Şöyle toplayalım. Şöyle bam. Acaba şu an elmas bulabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Hop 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 hop. 16 tane taşımız oldu. Şu kıralım bakalım bunu. Kır. Hop. Koyunlarımız var da nedense kasıyor ya. 3 tane koyun. İşimizi görür. Sonuçta şey yapacağız biliyorsunuz, yatak. Çünkü akşam olunca direkt uyumak istiyorum. Ve yemek ihtiyacımızı da buradan karşılayacağız zaten. Şöyle bir tane beyaz yatak. Bir tane balta. Şunları artık şöyle şuraya koyabiliriz. Bir tane de fırın.
Yeter. Bu arada şöyle bir şey yapmayı da planlayabiliyorum. Güzel bir yere ev yapacağım. Ya bildiğimiz şöyle bir... Şurada bir tane bildiğiniz, gördüğünüz gibi şu an şöyle bir yer var. Muhtemelen ben oraya ev yapabilirim tepesine. Şurada bal kabaklarımız var. Bal kabaklarımızı alalım. Şöyle iki tanecik bal kabağı. Burada maden girişi var sanırım. Burada maden girişi de sayılmaz ki burası. Küçücük <laughs> maden. Biz buna dersek mini maden deriz. Yani şu ana bakılırsa bayağı iyi ilerliyoruz bana göre. Şöyle, inşallah demirde buluruz bu kömürlerin arkasında. Şöyle kıralım bakalım bunları. Şu anki amacım demir bulmak. Hop. Bazen sessizleşebiliyorum, nedeni belki hızlandırırım, belki hızlandırmam yani. İşime <laughs> gelirse. Hemen şu yemekleri pişirelim. Karnımız acıkırsa bir de kötü olur bizim için. Aslında buraya ev yapmayayım ben. Çünkü burada çok canavar doğar. Bir de şu taraflarda bayağı bir canavar doğar. Bir tane pişmiş koyun eti. Güzel. İşimize yarar. Buradan acaba çakıl taşı çıkartabilir miyiz ki? Arayalım arayalım bakalım. Heh, bir tane çakıl. Çakmak taşı daha doğrusu. Çakıl bu. Bunu kırabiliriz. Şurada bir tane ağaç yeri vardı. Bakın şurada. Sanırım orman ağacı mı bunlar? Bilmiyorum fazla. Hep dediğim gibi. Ama muhtemelen aslında şunlara ev yapabiliriz. Şunlara ev yapalım biz. Güzel olur aslında bunlara ev yaparsak. Sonra muhtemelen evi şey yaparız. Taşırız bir yerlere. Veya ben şöyle yapayım. Stronghold'u bulalım biz. Oraya yapalım evi. Stronghold'un oraya yapalım. En iyi yer orası olur muhtemelen. Hem direkt Stronghold altımızda olur. Bu arada neden kasıyor derseniz single player'da benim bilgisayarım zorlanıyor nedense. O yüzden kasıyor. Muhtemelen size kasarak olarak gelmez inşallah. Köy arıyoruz şu an muhtemelen. Şu anki amacım bir de köy. Çünkü köyde yaşayabiliriz. Of, bir de köyün altında stronghold buluyormuşuz. Mükemmel olurdu. Mükemmel. Mükemmel. Şurada uçan adalar var ya. 1.17'de mi eklendi bu? Çünkü ben 1.16.5'te falan görmüyorum fazla da bunlar. İnşallah bir tane şey buluruz ya.
Ya bunun yapılışını ben çok merak ediyorum. Şöyle mi yapılıyordu bunlar? Şu an bilmeden yapıyorum. Muhtemelen çakılla yapıyordu. Çakıl taşı şeyle işte. Şu çakmak taşıyla. Bir bakalım deneyelim. Yok. Çakılla yapılıyordu da çakılla nasıl yapıldığını unuttum. Neyse, sıkıntı yok bizim için. Burada bizim geldiğimiz yer var sanırım. Koyuncuk. Burada bayağı bir şey var. Sunflower yani bir şey. Ayçiçeği, ayçiçeği. Ayçiçeği miyim bunların adı? Gün çiçeği mi? Ayçiçeğiymiş. Tamam. <laughs> Koşamıyoruz. Bir tane pişmiş koyun eti yiyelim o zaman. Şu an köy arayışımızda 16 milyonuncu gün. Gidelim, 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 gidelim. Birisi mesaj attı vallahi var ya, öyle bir kastı ki. Gene atıyorlar mesaj. Atmayın. Mesaj atmayın. 3 tane. 4 tane. <gasps> Gözünün önünde öldürdük, bari onu da öldürelim. Travma geçirir ondan sonra. Tamamdır, yetirir. Yetirir ama yeter. Şöyle gidelim bakalım. Pa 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 para pa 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 pa. Burada şey var. Bayağı büyük dağlar vardı. Şurayı şey zannettim var ya. Kanyon zannettim. Köy bulamadık bir türlü. Şu taraftan gideceğim. İnşallah orada köy bulabiliriz. Aa, köy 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 köy. Yemek ihtiyacımız şu an bitmiş olabilir. İnşallah. Ama muhtemelen. Çünkü zaten önümüzde şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım burada bileme taşı. Alalım. Bileme taşı mı? Evet, bileme taşıymış. Tamam. Çok garip ismi var ya. Bileme taşı. Burada ne var? Haritacılık. Burada ne var? Ekmeğimiz var. Ekmeğimiz. Boş haritalar kıt. Ve şu haritacı masası. Bunlar bizim işimize yarar. Chest'i de alalım. İşimize yarar belki. Yarayacağını pek sanmıyorum ama. Şunları sonra toplayacağım. Şimdi toplamayacağım. Gene çubuk çıktı. Çubuk birazcık saçma bir şey de. Neyse. Ya çubuğu sonuçta yapabiliriz. Ya şunları neden alıyorsun dersen ihtiyacımıza yarayabilir. Kedi. Kedi deyince aklıma Eray geliyor hep. Eray'ın tagi de The Cat Tag.
Şunu da alalım. İksir tezgahı işimize yarar belki. Ya kask yok. Demir golemimiz var. Ne var burada? Bayağı bir şeyimiz var. Site altın ne işe yarıyor ya? Aha çıktı direkt. Sağ ol. Sağ ol ne alaka ya? Neyse. Zümrütlere bak. Zengin olduk. Kısa yoldan zengin olma taktikleri. Şuraya alalım. Akşam oluyor. Muhtemelen şey yaparım. Burada kalırım. Gereksizleri bırakalım şuraya. Tamam. Şurada ne var burada? Oha Arkadaşlar bunu ben koymadım. Kova çıktı. Beleşten kova. Şansa bak. Tamam, almaya gerek yok. Şu golemi keseceğim. Golemi ne? Golemi keseceğim şimdi. 1, 2, 3. Hop. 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 Ve hop. Ve hop. Ve hop. Kaç tane demir çıktı? 5 tane demir çıktı. Çok işimize yarar bu. Şimdiki akşam ben burada geçireceğim. Yatağımızı koyalım. Tatlı rüyalar. Galiba oyun kuralı Keep Inventory True. Kıralım bunu. Neden uyumamın sebebi çok fazla canlı çıkacağı için. Bunu aldık değil mi? Almışız. Şöyle, şimdi yemekleri alacağım şimdi. Şuna da, şu eve de bir bakalım. Baktık sanırım buna da. Ya bakmamışız. Alalım bunu. Kürsü. Hop. Hop. Çünkü bunlar şey yaparız bunlarla. Ev yaparsak işe yarar bunlar. 24 tane. Şimdi şunları toplayacağım. Sen bir şey satıyor mu? Oo, demir zırh satıyor. Benim 7 tane var. O yüzden bir tane alacağım. Bir dakika şöyle. Şimdi 2 tane zümrütümüz kaldı. Bir tane çalışma masası. Sonra bizim taşlarımız da buradaymış zaten. Oo, 11 dakika olmuş bile. Çok hızlı, çok şey duruyor. Çok şey geliyor ya. Çok hızlı gidiyor zaman.
Şöyle ben bir chest'e şimdilik işe yaramazları koyacağım. Şöyle bir tane şu altın parçası şunlar, tamam. Şöyle. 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 Ve şöyle. Şöyle. 55 tane ekmek. Çok işimize yarar. Şimdi bunu kırabiliriz. Şunu da kırabiliriz. 55 tane ekmek çok iyi oldu. <gasps> Demirci mi o? Bir dakika. Lütfen demirci. Lütfen. Demirci sanırım burası. Aman tanrım. Ya demir. Oha, savurmalı demir kılıç. Ya. Oha. Şunu atabiliriz. Elmas at zırhı. Demir kask. Keşke demir kaskı almasaydık. 5 tane de kağıt, tamam. Tamamdır. Çok işimize yarayacak bunlar da. Siz neden 2 tane buraya koydunuz ki? Burada lag var. Dur. Base alacağım. <laughs> Ay yeminle eksi ben ya. Şunları alalım da şunları şöyle atalım onlara. Şunları çevirelim. Sonra şuradan crafting table'ımızı alalım. Şuradan şunları çevirelim. Sonra şunu kıralım. Mis gibi. Şimdi bu ne? Burada bir şey var mı? Chest varmış burada. Gene o bir tek ekmek. Şimdi buradan işe yaramaz ne var ki ya? Her şey işe yarar. Ne yatabiliriz? Ya bunu almama gerek yok da ana olarak kalsın istiyorum. Tamam. Şunu demirci sandım da demirciydi zaten. Aslında burada yaşayabiliriz ha. Bir zümrüte 2 tane. Burada buraya ev kuralım istiyorsanız arkadaşlar. Sonuçta demir golem, bir demir golem de muhtemelen spamlanacak buraya. Şurada da yaşayabiliriz. Burada yaşayalım biz ya. Burası güzel. Chest'imiz de var nasıl olsa. 2 tane de girişi var. Şimdi şunları bırakalım buraya. Sonra crafting table'ımız nerede? Burada. Burada ama. Burada. Sonra şunları da bunları da pişirdik. Şu an öleceğim diye hiç korkmuyorum. Nedeni ise keep inventory açık ya. Burada ben yatağım nerede benim? Yatağımı unutmuşum bir yerde. Ya çık şuradan. Çıkılmıyor.
Hop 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 hop. Benim yatağım nerede? Yatağım nerede ki benim Ege? <laughs> Yatağım nerede ki benim Ege? Yatağım nerede ki benim Ege? Yatağım nerede ki benim Ege? Şunları toplayalım. Köy bulmamız çok iyi oldu. Nedeni ise gördüğünüz gibi çok fazla geliştik. Bunun girişi nerede? Şuradaymış. Yatağım yok burada. Yatağım, yatağım. Allah. Yani çok kasıyor ya single player'da. Hop hop. Şurada bir tane chest var. İnşallah almayı unutmamışızdır. Almayı unutmamışız. Tamam. Tım. Şurada bir şey daha var. Şunları zaten kontrol almıştık değil mi? Bunları almıştık. Tamamdır, sıkıntı yok. Aldık her şeyimizi zaten. Şurada yaşıyoruz sanırım. Zaten de şurada bakayım dur. Yok, burada yaşamıyormuşuz. Yaşadığım yeri unuttum ya. Saçmalığa bak. Yaşadığım yer yok. Neyse. En iyisi videoyu bitirelim biz. Zaten video 16 dakika olmuş. Oha. Burada yaşayacağız. Da ben yatağıma üzüldüm ya. Aga be. Şu an 2 tane demir kaskımız oldu zaten. Bir tane elmas at zırhımız oldu. Şimdi ben kendime bir şey yapmak istiyorum. İzniniz olursa. Şuradan bakalım ne yapabiliriz. Bir tane şey yapacağım kendime balta. Balta yapacağım bir tane. Şöyle. Bir tane balta. Çünkü ende gideceğiz biliyorsunuz. Ve bir tane de çakmak. Hop ve hop. Şu an her şeyimiz bitti. Bu videoda bitti. Evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.